Arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün arkadaşlar e, traktör ile bir bahçeyi veya bir tarlayı nasıl e, sürüldüğünü sizlere göstermeye çalışacağız arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar. Biraz sonra traktörcü arkadaşımız gelecek ve e, işlemlere başlayacağız arkadaşlar. Beğenirseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize çok teşekkürler ederim. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi traktör geldi. Bahçe sürmeye başlıyoruz. Evet, şu anda bahçeyi sürme işlemi gerçekleşiyor arkadaşlar. Traktörümüz geldi. Bahçeyi sürmeye başladı. Hasan abi de geliyor. Araba da burada bizim. Hasan abi şu anda sürmeye başladık. He? Anca be. Hava daha kötü olacak. Daha yağmur yağacak. He?
Çok çamur var. Çamur çok çamur. Sen buraya vişne dökmüşsün.
He?
Vişne.
Vişne diktik geçen sene.
Geçen sene mi?
Ya bunu geçen sene.
Geçen vişne veriyor o zaman.
Veri ağzında vardı zaten geçen sene de.
Var mı?
Vardı.
Evet arkadaşlar, şu anda yapmaya başladı.
Buradakileri ya temizle ya da ek. Bu buna israf etmez.
Şunları mı?
Ha.
Keseyim olmaz onları.
Ya kökmüşse çıkar ek başka yere.
He. Ne ağacı olduğu belli değil ki abi.
Erik ve erik.
Erik mi?
Erik erik.
Allah Allah. Erikse iyi ya.
Erik erik. Şuna şuna başlıyor.
He.
Erik var başlıyor. Ya hanımı getirmedin mi yoksa?
Yok.
Niye?
Onu Kur'an okuyordu da.
Ee.
Şeyi varmış. Cüzü varmış. Evet arkadaşlar, bir bahçe işlemi daha devam ediyor şu anda. Evet arkadaşlar, şimdi bahçemizi böyle güzel bir şekilde e, sürdürdük. E, kameraman arkadaşımız bir göstersin isterseniz arkadaşlar. Evet, gösteriyor her tarafı. Evet, şimdi arkadaşlar e, güzel bir şekilde şey yaptık. Kanalımıza abone olmayı ve e, videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hepinize çok teşekkürler.